Arkadaşlar merhaba. Mustafa'ya bu akşam doğum günü sürprizi yaptım. Bakalım beğenecek mi, nasıl olacak bu akşam Mustafa'nın doğum günü. Size masasını göstereyim önce. Ondan sonra da pastasını göstereceğim. Ve sonra Mustafa'yı çağıracağım arkadaşlar. Evet, Mustafa'nın pastası bu arkadaşlar. Spider-Man'li yaptırdık pastayı da. 5 yaşına girdiği için de 5 yazısını da koydurduk. Bakalım nasıl olacak. Burada bir sürü hediyeleri var. Amcası, halası hediye göndermiş. Koronavirüsünden dolayı çok fazla kalabalık yapmadık. Sadece kuzenini çağırdık Mustafa'nın. Evet, ben şimdi Mustafa'yı çağırmaya gidiyorum arkadaşlar. Hazırsanız bakalım sürpriz yapacağız Mustafa'ya. Haydi başlıyoruz. Evet, Mustafa geliyor arkadaşlar şimdi. Doğum günün kutlu olsun Mustafa. <laughs> Aferin Mustafa'ya, konfeti patladı, bravo. Efe de geliyor. Mustafa'cığım, evet. Evet Mustafa'cığım, hadi bakalım. Üflüyorsun. Haydi haydi Mustafa. Oo, Spiderman'li değil mi? Bravo. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Mutlu oldun mu oğlum? Alkışla o zaman, alkış. <laughs> Efe, Efe sen de geç oğlum bakayım. Sen de geç oğlum, hadi.
Hadi Efe sen de geç.
Beraber de üfleyin oğlum.
Yaksaydık ya bir de.
Evet, Efe ile Mustafa şimdi pasta üflüyor arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? Üfleyin bakayım. Bravo, bravo ikisine de. Süper, süper Mustafa. Harika. Aferin. Hadi siz de alkışlayın, siz de alkışlayın. Efe alkışla oğlum. <laughs> Efe çok ciddisin bu arada. Harikasın Efe. Haydi. Evet oğlum, hadi şimdi pasta kesme zamanı. Pastamızı kesiyoruz. Mustafa ile Efe şimdi pasta kesiyor arkadaşlar. Evet, pastayı kesiyor. Aferin çocuklar size, aferin aferin, süpersiniz. Spider-Man neyli? Spider-Man resimli değil mi Efe? Aferin, kestiniz mi? Süper. Oy, yavaş. <laughs> Süper oğlum. Evet, Mustafa hediyelerini aç arkadaşlar. Bakalım ilk hediyesi neymiş Mustafa'nın? Neymiş? Vay, süper Mustafa, göster bakayım kazağını. O anneannesinin hediyesi miydi? Mustafa, Pınar. Annesi. O annesinin hediyesiydi. Evet. Şimdi
İçinde bir tane daha var. Onu görmedim. Onu da aç oğlum.
hadi Mustafa. Mustafa'nın hediyeleri burada arkadaşlar hep. Vay, pantolon da var. Ne oğlum o? Batman tişört. O da anneannenin hediyesiydi değil mi Mustafa? Evet, diğeri annesinin. Aferin Mustafa'ya. Başka ne varmış Mustafa? Vay, eşofman takımının altı da varmış. Evet, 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 evet Mustafa.
Evet, o kimin hediyesiydi ki acaba? Bakalım bakalım. Vay vay, eşortman takımı. Süper. Onu kim aldı sana Mustafa? Babaannesi almış. Vay. Sırada yok, sırada bir tane daha paket var. Evet, o var. O da var.
Benim kırmızı.
Aç bakalım. O da halasının hediyesiydi. Hala sana şaka yapacağım diyordu Mustafa. Ne? <laughs> Ay, bakma sana Mustafa. Sana hala boxer almış. Sırada ne varmış Mustafa? Evet, bu da amcanın hediyesi. Amcayla yengenin hediyesi değil mi? Evet. Hadi bakalım ne varmış başka? Ne çıkıyormuş hediyelerden? Sürpriz doğum günü hediyesi Mustafa'ya. Oo, bakalım ne çıkıyormuş? Ne çıkıyormuş? Ne çıkıyormuş? Yırt oğlum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne çıktı? Wow, süper Mustafa. Süper Mustafa. Yeşil senin renginde Mustafa. Harikasın. Şimdi o benim hediyem, biliyor musun? Onu ben aldım sana Mustafa. Vay, bir şey daha varmış. Yarım kalmışsın. Vay, o da altı. Süper. Bu babanın hediyesi. Aç bakalım onu. Bakalım beğenecek misin Mustafa babanın hediyesini? Bakalım, aç. Onu ben aldım sana.
Aa, bateri.
Neymiş?
Bateri.
Bateri mi? Ya. Evet. Güzel mi? Beğendin mi?
Çok beğendim.
Vay, güle güle kullan oğlum. Mustafa'ya evet doğum gününde ben bateri hediyesi aldıydım. Aferin Mustafa'ya. Tamam, onu göster bana Mustafa. Göster. Kutuyu göster. Süpersin Mustafa. Şimdi annenin hediyesini aç bakalım, ne almış annen?
Annem nerede?
Şurada.
Anne. Anne.
Evet, annesi de hediye aldı. İki tane aldı annesi hediye ona. Bakalım ne çıkacak içinden arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Mustafa hediyelerini açtı. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ne çıkıyormuş, ne çıkıyormuş, ne çıkıyormuş? Hop. Ne oğlum o? Çok büyük bir şey Mustafa. Evet, anneannesi de yardım ediyor Mustafa'ya. Wow, göster Mustafa, neymiş o? Kamyon, kocaman büyük kamyon. İyi, hadi aç bakalım. Mustafa, Mustafa bana bak bir önce. Doğum günün kutlu olsun. Az yanıma gelir misin? Kameraya yaklaşır mısın? Doğum günün kutlu olsun. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar, Musti TV'ye. Biz devam ediyoruz sürpriz eğlencelerle, sürpriz programlarla.